Doğu Türkistan'da zulüm mü var diyorsun? Boş konuşuyorsun. Uygurlar orada mutlu değil, baskı altında yaşıyorlar mı diyorsun? Boş konuşuyorsun. Ama merak etme, bize göre değil. Türkiye-Çin Dostluk Vakfı Başkanı Hasan Çapan'a göre yalan söylüyorsun, boş konuşuyorsun.
Herkese sesleniyorum. Boş konuşmayı bırakın.
In Xinjiang programında röportaj veren Çapan, Doğu Türkistan'da bir zulüm olmadığını, insanların gayet mutlu yaşadığını söyledi.
Şu anda bir sürü etnik grup bir arada kardeş gibi yaşıyorlar. Beraber çalışıyorlar burada. Devletin sağlamış olduğu otorite, devletin sağlamış olduğu güven onları öyle bir huzura itmiş ki hiç kimse kimse birbirinden rahatsız değil.
Yakın zamanda Çin tarafından davet edilen birçok gazeteci de buna benzer şeyler söyledi. Ancak burada önemli bir nokta var. Çin, onlara daha önceden hazırlanan bir tiyatro izletiyordu. Taha Kılınç gibi isimler ise Doğu Türkistan'a kendileri gidip gözlemlerde bulundu ve bölgede gerçekten neler yaşandığını yazdı. Burada şunu sormak gerekiyor. Asıl boş konuşan biz miyiz yoksa onlar mı?